O gerçekler nedir?
Çünkü
Neden başarılı olamadılar?
e yani e, merak saranlar şeyden yani ürünün e, geri dönüşü çok uzun.
Merak saranlar, yapmak isteyenler.
E, hiçbir şey yok, demin vurguladık, destek yok, bir şey yok. Kolay bir e, şey biçimi değil. Sonra sakız ağacı yetiştiriciliğini en zor bitkiden daha zor bir yetiştiricilik tarzı. Özellikle hasat döneminde e, o ağaçların hazırlanması, çizilmesi, o dallardan ve yere akan şeyin, reçinenin hasatı falan kolay değil yani. Şey işler, zor bir tarım biçimi.
Bir de öğrenilmesi gereken işler.
Öğrenilmesi gereken yok, maalesef yok.
Çünkü şu anda öyle bir kültürümüz yok, bunu bilmiyoruz. Nasıl yapıldığını bilmiyoruz.
Ee, çok zor değil ama yani emek yoğun bir iş.
Evet.
Hiç
Peki o emek köyden de gençler gittiğine göre karşılanabilecek mi acaba?
yani gençleri tutmaya yönelik bu tip projeler bence geliştirilmeli. Gerçi e, demin de vurguladığımız gibi Kız Adası'nda sosyokültürel bağlamda yapılan çalışmalar orta vadede üretimin pek sürdürülebilir olamayacağı yönünde.